Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'ye hemen ambargo uygulayın, silah satışını durdurun dedi. Kıymetli izleyenler, Yunanistan'daki muhalefet liderlerinden Türkiye çağrısı geldi. Silah satmayın dedi. Yunanistan'da muhalefetteki Sosyalist PASOK Partisi'nin lideri Nikos Androulakis, Türkiye ile yaşanan krize değinirken Erdoğan'ın bu duruma neden olduğunu öne sürdü. Türkiye ile Yunanistan arasında son dönemde gerginlik karşılıklı açıklamalarla tırmanırken iki ülke arasında olası savaş senaryolarının tartışıldığı bir dönemde Yunanistan Muhalefet Partisi PASOK lideri Türkiye'yi kızdıracak açıklamalarda bulundu. PASOK Başkanı Nikos Androulakis, ülkede yayın yapan Mega televizyon kanalına yaptığı açıklamada Türkiye ile yaşanan krize değindi. Androulakis, Türkiye meselesini iki farklı durumdan okuyabiliriz. Birincisi Türkiye'nin iç durumuyla alakalı. Erdoğan uzun yıllardır uğraşları sonucu kendine bir rejim yarattı. Ancak şu anda seçimler risk altında. Erdoğan'ın tehlikede olması ise hem halkı hem de komşu ülkeler için oldukça tehlikelidir ifadelerini kullandı. Yunanistan'ın diplomasi istediğini öne süren PASOK lideri Batı'ya seslenerek Avrupa ülkeleri Türkiye'ye ambargo uygulasın, silah satmayı bıraksın, diplomasi alanında Avrupa stratejisini değiştirmeli dedi. Androulakis iki yıl önce Avrupa Parlamentosu'nu Türkiye'deki silah ambargosu için oylamaya ikna ettim ve aslında Almanya Parlamentosu'nun yarısı lehte oy kullandı ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.